Şarkıcı ve oyuncu olan Barış Baktaş, Kanal yedi dizisi Kan Çiçekleri ile tanındı. İzleyiciler, oyuncuyu çok sevdikleri için eşi Gülüm Baktaş'ı da benimsediler. Hayranları çifti birbirine çok yakıştırıyor. Özel hayatını gözler önüne sermeyen Barış Baktaş'ın eşiyle ilgili pek bir bilgi yok. Üstelik oyuncunun eşinin pek resmi de yok. Barış Baktaş'ın Instagram hesabında pek paylaşım yapmadığı için, oyuncunun hayranları eşini içinde birbirinden güzel resimlerle editledi. Tabii ki bu resimlerin hiçbiri Gülüm Baktaş tarafından verilen pozlar değildir. Oyuncuyu eşiyle yakıştıran birkaç hayranının editlediği, kendilerinin oluşturduğu fotoğraflardır. Birçok kişi oyuncuyu eşiyle yakıştırırken, birkaç kişi de Gülüm Baktaş'ın estetikli olduğu yorumunu yaptı. Buradan açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki, Gülüm Baktaş estetikli değildir. Kendisi de bu konuda bir şey dememiştir. Barış Baktaş, her ne kadar rol arkadaşı Yağmur Yüksel ile Kan Çiçekleri dizisinde yakışıyor olsalar da, Barış Baktaş ve Gülüm Baktaş çifti birbirine aşık, mutlu bir çifttir. Allah mutluluklarını bozmasın ve tekrar altını çiziyorum, Gülüm Baktaş estetikli değildir. Bu resimler de ona ait değil, hayranı tarafından oluşturulan resimlerdir. Bu arada Kanal yedi dizisi, Kan Çiçekleri, N D E Dilan karakterini canlandıran Yağmur Yüksel ve Baran Karabey karakterini canlandıran Barış Baktaş'ı, sergiledikleri başarılı oyunculuktan dolayı tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz.